Bizleri bir Kadir Gecesi'ne daha ulaştıran şanı yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Kadir Gecesi'nin Covid on dokuz salgınının sona ermesine, insanlık ailesinin huzura ve sağlıklı günlere kavuşmasına, ümmeti Muhammed'in sulh ve selametine, Müslümanların vahdetine, yeryüzünde gerçek adaletin tesis edilmesine vesile olmasını diliyor. Tüm İslam aleminin mübarek Kadir Gecesi'ni tebrik ediyorum. Allahu Teala bu mübarek gecede, bu Kur'an'ın indirildiği gecede yaptığınız bütün duaları dergah-ı izzetinde kabul buyursun. Allah'ın selamı, rahmeti, bereket ve mağfireti üzerinize olsun.